Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi beş videosu. Tabii iki bin yirmi beş çıkalı bir aya yaklaştı. Çok geçti. Ben şimdi çekiyorum. Hatta bir ay olmuş mudur bilmiyorum. Bir sürü yenilik eklendi. Benim kadromuz değişti tabii ki. Tabii bu değişimle lig de yenilendi. O yüzden şey gitti. Önceki sezon oynadıklarımız gitti. Kadromu şeyde görürsünüz. Sürpriz olsun, göstermeyeceğim. Müsabaka bilgisi, müsabaka bilgisi geldi. Paneta kasete kiralık oyuncular yeni geldi. Şöyle Petr Cech, Kayıs ya da Yorke, onları aldım. Petr Cech'i aldım arkadaşlar ama hadi bir daha alayım. Petr Cech'imizi de aldık. Onu da kaleye koyalım. Hadi kadromu da görün. yüz iki Kane'im var arkadaşlar. Yeni çıkarttım. yüz üçlük Peter James'i koyduk Michael'ın yerine. Arkadaşlar bir sürü forvetim var. Hangisini oynatacağım karar veremiyorum. Hatta burada bir dünya var. Bakın. Bir dünya. Haaland, Lautaro Martinez, Lewandowski, Ronaldo, Benzema, Ronaldo, Kolo Muani, Zapata. Bir sürü var arkadaşlar. Bazen ben yenilirken beş forvet yapıyorum. Evet, ilginç. Ve ligin ilk maçına giriyoruz. iki bin yirmi beş saha çok değişti. Bana göre. Şöyle Batista'yı oynatmayalım. Sakin. Kane oynasın. yüz iki geri Kane. İşte sahaya hazırlanıyor. Evet. Maç başladı. Kane'den pas. Frank Rijkaard. Beckenbauer. Cafu'yu gördü. Cafu'dan pas şimdi. Messi. Messi ah be, dönecekti bana. Ali Yavuz gördü. Bu arada arkadaşlar yeni eklenmeli. Artık oyuncuların ilk adı da gözüküyor. Ben beğendim. Şimdi Denilson. Top Denilson'da, Denilson. Gönderdi kaleye doğru Vedat. Cruyff. Messi indirdi. Kane vurdu, gol. Harry Kane. Birinci golümüzü attık sekizinci dakika. İşte bu. Sakiniz. Harry Kane.
Gönderdiği son anda müdahale. Maestro. Ali Yavuz dikkat direkt ikinci pozisyon. Oo. Bu benim hatamdı. Hadi bakalım. Petr Cech. Petr Cech dikti. Kane. Kane bu arada arkadaşlar çok güzel zıplıyor. Yani yeni kafacım. Osimhen çok atamıyor artık bu aralar. Zaten Galatasaray'a gittiği için de çok oynatmıyorum. Sinirlendim. Ribery şimdi gördü Messi. Messi, Ribery, Frank, Ribery vurdu savunma. Bir daha Ribery vurdu dışarıya bu arada. Ribery'mizi de yeni çıkarttık. Bu sabah Beckham topunu açtım. Çok istiyordum Beckham ama çıkmadı maalesef. Arkadaşlar yakında bir canlı yayın açabilirim. Hangi oyun olduğunu söylemiyorum. Gol. Denilson'u gördü. Denilson, Semih. Maestro. Ricard aldı, pasını verdi. Denilson. Kane. Harry. Kane offside. Ya hoca neden önce tam çalmıyorsun ya? Sıkıntı var mı? Yok. Sıkıntımız yok, devam ediyoruz. İndirdik. Ha, onları indirdi. Maestro. Gördü. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı Beckenbauer inanılmaz müdahale. Pasını verdi şimdi. Top Denilson'da. Denilson gidiyor. Ortada Kane var. Denilson çevirdi. Kane'e doğru çok ileri. Ribery aman. Ben Ricardo geriye koşayım ben onu. Ribery gördü şimdi. Messi geçmedi. Açıl. Hadi Petr Cech işte bu. İkinci pozisyon. Şu orta kafa Petr Cech işte bu. Bu kadar. Messi. Göğüs kontrol. Ne oluyor ya? Saldırın. Petr bunu tutarsan yani olsun. Maalesef gol yiyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Bu maçı biz kazanacağız ve ilk maçımız ilk hafta biz kazanacağız. Kane gördü. Cruyff. Denilson Harry Kane'e doğru gönderdi. Kane gidiyor. Kane karşı karşıya. Kane, Kane, Kane. Gol, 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 gol. Harry Kane. iki bir yaptık. iki bir yaptık. Bu kadar. Ribery. Kontrol. Ribery gördü. Messi, Gavillan. Bünyamin. Maestro. Gavillan gönderdi. Son anda müdahale kafayla. Ribery. Ricard. Denilson. Bir tane golümüz olmasın mı? Olmadı. Semih'ten pas şimdi Yusuf. Arkadaşlar YouTube'da biraz görüntü, hatta bayağı görüntü bulanık oluyor ve bir daha biraz da kasıyor. Lütfen kusura bakmayın. Lütfen videolarımı izleyin. Şu anda en çok izlenen video şey olarak Shorts değil arkadaşlar. Normal video olarak en çok izlenen Dark Riddle oluyor. Eğer son attığım Dark Riddle'da yüz izlenmeye geçerse dördüncü bölümünde at- atacağım. Yorumlarda yazın bu videonun yorumuna. Çok ne istiyorsunuz aynı ama onu da yazabilirsiniz. Kane. Roberto gördü. Denilson. Baktı ortaya. Denil ya Kane. Denil mi Roberto? Aslında dışarı gidiyor. İndirdik. Cruyff. Cruyff vurdu. Kaleci. Buradan var ya. Bir atayım. Arkadaşlar bu arada benim kornerden hiç golüm yok. Bu da yok. Bir tane olmasın mı? Kimle vurayım? Bir dakika. Kaleciyle vuracağım. Hadi bakayım. Ç. Bir daha atıyorum. Ç. Çek gönderdi aman kalemiz boş, kalemiz boş. Ver Çe. Petr Cech gidiyor. Petr Cech. Petr Cech. Ay. Hadi be. Taç mı? Korner mi? Taç. Gönderdiğim Ribery. Cafu. Olmadı. Bu arada almak istediğiniz bir oyuncu varsa onu da alalım. Alırım. Ricard. Lan ne oluyor ya?
Manev. Semih. Yusuf. Roberto aldı, gördü. Denilson ilerliyor. Denilson geriyi gördü. Roberto çevirdi. Messi gol! üç geldi. Messi. Messi'miz de yeni, yenilendi. Messi işte Roberto. Süper, boş kaldı orada Messi. Küçük eniştem. Gravillon gördü. Cruyff kafayla indirdi. O atacağım buradan bir tane. Denilson. Uh! Ha! Hadi be. Şimdi Vedat. Yusuf Barez Maestro gördü Yusuf. Dikkat, dikkat Yusuf. Aman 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 aman. Petruçe. Gördük. Messi kafayla indirdi Kane. Cruyff, Kane. Geçmedi Kane'e. Denilson pasını verdi şimdi Cruyff'a. Cruyff. Çalım Cruyff. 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 Öf. Hadi be. Denilson. Denilson. Top Denilson'da. Denilson çevirdi ortaya. Kane. Hadi be. Bir oyuncu değişikliği yapalım.
Substitutions taking place.
Onlar da yapmış. Dakika kaç? seksen. O şaka mısın? Neyse. Bir kişi soksam bir kişiyi sokacağım. Osimhen. Bir aslanım.
Substitution for Fenerbahce.
Hadi bakalım. Osimhen oyuna girdi. İndirdik Cruyff. Cruyff gördü. Semih. Aldı Roberto, gördü Denilson'u.
Added minutes has been indicated.
Haydi Denilson. Denilson çekti. Denilson çevirdi. Osimhen dışarıya. doksan artı ikideyiz.
üç bir öndeyiz Adana Demirspor karşısında arkadaşlar. İndirdik. Van Dijk gördü. Maestro. Yusuf. Yusuf gördü. Müdahalemiz var ve maç bitti. Fenerbahçe Adana Demirspor karşısında üç sıfır kazanıyor. İkinci arkadaşlar. Diyoruz olduğu için bitiriyorum burada. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.